Bugün yine başa dönsek, birinci sözü tekrar konuşsak, ben inanıyorum ki çok yeni şeyler söyleyeceğiz. Dün konuşmadığımız, evvelki günler konuşmadığımız şeyler konuşacağız. Bu yolculuk bitmiyor, marifet yolculuğu bitmiyor. Dini metinlerin okunması süreci böyle bir süreç. Hatta e, Kur'an hatminde bilirsiniz, Kur'an bittikten sonra işte Nas suresi okunulup hemen dua verilmez. Ne yapılır? Tekrar başa dönülür. En baştan bir miktar daha okunur. Yani Fatiha okunur, sonra Bakara suresinden bir miktar daha okunur. Neden böyle yapılıyor? Çünkü bu yolculuk bitmeyecek. Kendimize bunu söylemiş oluyoruz. Evet, biz zahirde mushafın sonuna geldik. Nasıl okuduk? Yani son sureyi okuduk mushaf sırasına göre ama o yolculuk bitmedi ki. Kur'an'la bizim yolculuğumuz yakin gelinceye kadar, yani imtihan bitinceye, ölünceye kadar. Veya şöyle söyleyelim, Kur'an bizim üzerimizdeki vazifesini bitirinceye kadar bitmiyor. Yani burada bize paydos verecek olan aslında Kur'an ve Kur'an'ın sahibi. Onlar paydos vermedikten sonra bizim kendi çabamızla, gayretimizle bir paydosa ulaşmamız mümkün değil. Bir finale ulaşmamız mümkün değil. Bitti dememiz mümkün değil. İşte bu metinlerin sırrı bu. Okunmasının sırrı bu. Tekrar tekrar okunmasının sırrı bu. Hatta Esad Coşan Hocaefendi merhum da Ramuzü'l-ehadis derslerinde aynı yolu izliyordu. Yani mesela eser bittiği zaman Ahmed Gümüşhanevî Hazretleri'nin eseri biliyorsunuz Ramuzü'l-ehadis. Eser bittiği zaman tekrar başa dönüyordu. Başından bir miktar okuyordu. O zaman o da bunu böyle beyan etmişti. Yani İslami metinler böyle okunur. Başladık bitirdik değil. Başladık bir tur attık tekrar başa dönüyoruz. Bizim yolculuğumuz dairesel bir yolculuk, yani bir döngü yolculuğu. Ondan geliyoruz ona dönüyoruz, ondan geliyoruz ona dönüyoruz. Yüzümüz hep Cenab-ı Hakk'a bakıyor. Biz faniler olduğumuz için bakiyi elbette bir turda anlayabilmemiz mümkün değil. Tekrar tekrar dönüyoruz, tekrar tekrar kabımızı dolduruyoruz. Okyanusu kaşığımızla aktarmaya çalışıyoruz. Yapabilir miyiz? Elbette ila nihaya bitiremeyiz ama bu yolda ölmeye çalışıyoruz. Yani bizim bu meşguliyetimiz bir tür dua. Hani bilirsiniz rivayetlerde vardır. Ne hal üzere yaşarsanız öyle ölürsünüz. Ne hal üzere ölürseniz öyle de dirilirsiniz. Yani bu meşguliyetler aslında bir tür dua. Biz şu an meşgul olarak Cenab-ı Hakk'a fiili bir duada bulunuyoruz. Ya Rabbi, ben bununla hemhal olmayı seviyordum. Ben burada ölmek istiyordum. Yani bu davanın peşindeyken sana kavuşmak istiyordum. Beni onunla kavuştur demek bu bir nevi yani. O yüzden amellerimiz bizim nasıl öleceğimizi belirliyor. Nasıl öldüğümüzde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna nasıl gideceğimizi belirliyor. Bu yönden böyle meşguliyetler güzel meşguliyetler. Cenab-ı Hak hep ismi şerifiyle, marifetullahıyla, tefekkürüyle bizi meşgul eylesin. Başka boş malayani işlere vakit bıraktırmasın, onlarla uğraştırmasın. Çünkü hakikaten onlar fanilik.
Yarına bir şey götürmeyen şeyler. Ama bunlarla elde ettiğiniz şey yarına da kalıyor, ahirete de kalıyor yani. Devam bunlarda.